Evet, şimdi soruyu bilemeyen
Kafasına suyu atacağız.
Evet, yer. Evet, şimdi başlıyoruz. Berra, benim en sevdiğim hayvan.
Köpek.
Doğru. Berra, benim en sevdiğim market markası.
AVM.
Doğru. Sıra sende.
Bir, iki. Abi, benim en sevdiğim hayvan ne?
Köpek.
Yanlış, kedi.
Oh. Evet, bir daha sor.
Olsun olsun.
Hadi.
Benim en sevdiğim pasta.
Ne bileyim ben.
Pasta.
Galatasaraylı pasta.
Doğru.
Tamam. Kapat.